James Andrew McAvoy, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuz doğumlu BAFTA ödüllü İskoç oyuncudur. iki bin altı yılında The Last King of Scotland filmiyle BAFTA En İyi Yardımcı Erkek Oyuncu ödülüne aday gösterilmiş, aynı sene BAFTA Yükselen Yıldız ödülünü kazanmıştır. Ertesi sene Kefaret filmiyle en iyi oyuncu dalında Altın Küre'ye aday olmayı başarmıştır. iki bin altı yılında aktris Anne-Marie Duff ile evlenmiş ve on üç Mayıs iki bin on altıda boşanmıştır. McAvoy, otobüs şoförü James McAvoy ve psikiyatri hemşiresi Elizabeth'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Ailesi yedi yaşındayken ayrıldı ve on bir yaşındayken boşandı. McAvoy'un annesi hastalıktan muzdaripti ve daha sonra onu Glasgow'un yakınındaki Drumchapel bölgesinde anneannesi Mary ve James Johnston ile birlikte yaşamaya gönderdi. McAvoy'un Joy adında küçük bir kız kardeşi ve Donald adında küçük bir üvey kardeşi vardır. Glasgow'un Jordan Hill bölgesindeki Katolik Thomas Aquinas Ortaokulu'na katıldı ve kısa bir süre rahipliğe katılmayı düşündü. iki bin altı yılında yapılan bir röportajda McAvoy, çocukken rahip olmayı düşündüğünü söyledi. Çünkü misyonerlik çalışmalarını dünyayı keşfetmenin bir yolu olarak görüyordu. Eğitimi sırasında yerel bir fırında çalışmıştır. McAvoy, Kraliyet Donanması'na katılmak için başvurdu ama aynı dönemde başvurduğu Kraliyet İskoç Müzik ve Drama Akademisi'ne kabul edilince oyunculuk eğitimini almak için oraya gitti. iki bin yılında mezun olduktan sonra Londra'ya taşındı. Rol aldığı filmler arasında iki bin beş yapımı Narnia Günlükleri Aslan, Cadı ve Dolap, iki bin sekiz yapımı Wanted, iki bin on bir yapımı X-Men birinci Sınıf, iki bin on dört yapımı X-Men Geçmiş Günler Gelecek, iki bin on beş yapımı Victor Frankenstein, iki bin on altı yapımı X-Men Apocalypse, iki bin on sekiz yapımı X-Men Dark Phoenix ve iki bin on dokuz yapımı O Bölüm iki sayılabilir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.